Kardeşler, dille ortaya çıkan dördüncü riskli sonuç, insanların imanı ile ilgili konuşmaktır. Bir insanın kafir olduğuna, dinden çıktığına dair ciddi bir belge veya onun itirafı bulunmadığı sürece kimseye kafir denemez. Filanca yerde, filanca kooperatif üyeliğinde oy kullandı, dinden çıktı. Din öyle insanların birbirini sokup çıkardığı bir yer değildir. Fıçılarla şarap içer ama kafir diyemezsin. Bankadan faizi tırlarla götürür, kafirlik başka bir şey. İnsanları dinden çıkarmaya yönelik sözler ağzımızda dolaşmayacak. Genel olarak şu işi yapmak küfürdür denir. A şahsı, X şahsı kafir oldu demek risktir. Diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, bir mümin ağzından filanca kafirdir dediği zaman, o söz orta yerde kalmaz buyuruyor. Ne demek orta yerde kalmaz? A, B için kafir dedi. Eğer gerçekten B kafirse söz yerine oturdu. Ama bu kadarla bitmiyor. A, B kafir demişti. B kafir değilse söz gelir sahibini bulur, haberiniz olsun diyor. Yani birine kafir derken kurşunu taşa isabet ettirirsen sekip seni alnından vurabilir. Sen güya iman bekçisiydin, kendin öldün. Bu sebeple isim vererek filanca kafirdir dememeliyiz. Edepsiz de, düşman de, ikiyüzlü de, ama kafirliğin ötesi yok. Müşrikliğin ötesi yok. Daha yapacak bir şey yok çünkü. Ölüye verilecek bir ceza olmadığı gibi, bir insanın kafir olduğunu karar verdikten sonra da verilecek bir ceza yok.